Boğaz'da nefes kesen gösteri. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında İstanbul Boğazı'nda havai fişek, ışık ve ses gösterileri düzenlendi. Boğaziçi Köprüsü ve Kız Kulesi arasındaki alanda yapılan gösterilerde on altı ayrı noktadan yirmi tonluk kırk sekiz bini aşan sayıda havai fişek atıldı. Gecede ayrıca her biri sekiz bin watt enerji veren yüz elli Sky Tracer kullanıldı. En büyüğünün ağırlığı on kilogramın üzerinde olan havai fişekler İstanbul Boğazı'nda iki yüz elli metreye kadar yükseldi. Boğaziçi Köprüsü üzerinde altmış ateşleme sistemi yer aldı ve bin metre uzunluğunda ateş şelalesi oluşturuldu.